Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Nihayet heyecanla beklediğiniz DHBT hazırlık kitabım Sorularla Öğreniyorum Dede Yayınları tarafından çıktı. Bu kitabın hazırlanmasına vesile olan Dede Yayınları Komisyon Başkanı Necmi Kobi Hocama buradan teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ayrıca mizampajında emeği geçen başta Edanur hocamız olmak üzere Oğuzhan'a, Mehmet'e, Emre'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar gecesini gündüzüne katarak bu kitabın size ulaşması için gayret ettiler. Onlar olmasaydı bu kitap ulaşmazdı diyebilirim. Hatırlarsanız daha önceki videolarımda kaynak kitap olarak size ben Dede Yayınları'nın muhkem setini ve aynı şekilde orta öğretim, ön lisans ve lisans setlerini tavsiye etmiştim. Bunlar zaten kaynak kitaplarımız. Benim kitabım bunların özeti niteliğinde diyebileceğim başucu kitabımız. Bunlar benim tamamen kendi notlarımdan oluşuyor. Özet niteliğinde bir kitaptır diyebiliriz. Peki hocam ya benim kaynak kitaplarım var bir sürü zaten, ben onları okumaktan acizim. Senin kitabını neden alayım diyebilirsin. Haklı olarak. Bu yüzden bu soruyu soruyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Öncelikle Arif Hocam YouTube kanalımdan beni tanıyorsunuz. Tanımayanlar için sizden gelenlerle bu kitabımı tanıtmaya çalışacağım. Melek Hanım bakın benim YouTube kanalımda ne demiş? Allah razı olsun hocam. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar iyi anlatabilmeniz işinizin ehli olduğunuzu gösterir. Rabbim bana da böyle bir ehlilik nasip etsin demiş Melek Hanım. Seyhan Birlik hocamız ne demiş? Arif hocam sizden Allah razı olsun. 2 sene ders veremedim. Ümitsizdim. Tam bırakmayı düşünüyordum. Sizin videolarınızla tanıştım. Bir senede 20 ders verdim. Notlarım yüksek geldi. Çoğu 80. Allah ne muradınız varsa versin. İlmin zekatı budur. Hocam hakkınızı helal edin. Düşündüm taşındım. YouTube kanalımdan istifade edenler bu tecrübemden neden kitaptan da faydalanmasınlar dedim. 26 yıllık tecrübemi bu kitapta topladığımı söyleyebilirim. Bakın Mehmet Zor hocamız ne demiş? Hocam çok faydalı bir video. Epey emek sarf etmişsiniz. Allah razı olsun. Nasıl ki videolarıma emek sarf etmişsem inanın bu kitap içinde 2 yıl üzerinde emek sarf edilerek bu eser ortaya çıkmıştır. Az önce isimlerinden bahsettim. Bu kitap didik didik kelime kelime incelenmiştir diyebiliriz. Yine YouTube kanalımdan bakın Murat hocamız ne demiş? Selamun aleyküm hocam. Akademik anlamda ilahiyat, DHBT, İmam Hatip gibi bir bölümde okumuyorum. Ama emin olun ki Arapça dersleriniz ve verdiğimiz İslami dersler o kadar kaliteli ki ben çok faydalandım şahsen. Kısa soru cevaplar mükemmel, çok faydalı işler yapıyorsunuz. Allah devamını getirsin. Allah sizden razı olsun. Çok kişiden dua alıyorsunuz demiş. Ben de bu kitabımı hazırlarken herkese hitap eden mükemmel soru cevaplar seçtim. Bir ortaokul öğrencisi de bundan faydalanacak. Lise öğrencisi de faydalanacak. ÖABT'ye, DİKAB'a girecek kardeşim de yine bu kitabını başucundan ayırmayacak bir kitap olmasına özen gösterdim. Böyle soru cevap şeklinde hazırlanmıştır kitabımız.
Hadis tarihi videomun altına bakın. Sümeyra hocamız ne yazmış? Hocam yalın, anlaşılır anlatışınız ve önerdiğiniz akılda kalıcı püf noktaları için çok teşekkür ederim. Keşke çok daha önceden bulmuş olsaydım. Sizi bütün arkadaşlarıma öneriyorum. Allah sizden razı olsun demiş. Rabbim sizden de razı olsun Sümeyra hocam. Gerçekten bu kitapta akılda kalıcı püf noktaları kitabı aldığınız zaman zaten içerisinde göreceksiniz. DHBT 1 çıkmış videoma İsmail Kaplan hocam bakın ne yazmış. Hocam her videonuz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Yaklaşık 2 aydır sizin videolarınızı vakit buldukça izliyorum. Sizin anlatımınız olmadan bir anlamı kalmıyor hocam. O kadar kısa ve öz anlatıyorsunuz ki konuyu istemesek de aklımız kendiliğinden anlıyor. Her şey için sağ olun. Kim ne derse desin bir numarasınız hocam. Allah sizden razı olsun. Videolarımı nasıl kısa ve öz anlatıyorsam bu kitabımı da aynı şekilde kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Bir kelime dahi fazla koymamaya gayret ettiğim konuyu siz farkında olmadan bu kitaptan öğreneceksiniz inşallah. Mualla Özer hocam ne demiş YouTube kanalımda? Anlamıyorum diye çalışmıyordum. Oysa ki anlanabiliyormuş. Sayenizde gördüm. Gördük bunu. Allah razı olsun demiş. Rabbim ondan da razı olsun. Bu kitabımda da anlaşılabilir sade bir dil olduğunu görebileceksiniz. Esra Sultan bakın ne demiş? Hocam Allah razı olsun. AÖF sizin sayenizde hem Arapça hem de diğer dersler olsun çok rahat bitirdim. Yüksek notlarla. Sadece Arapça 3'ten kaldım ve şunu fark ettim. Sizin bu videolarınızı izlemediğim içindir. Allah yolunuzu açık etsin. İyi ki bu işi yapıyorsunuz. İnanıyorum ki benim gibi nicelerinin duasını alıyorsunuz demiş Esra Sultan. Rabbim ondan da razı olsun. Bu kitabımla arkadaşlar yüksek notlarla mezun olacaksınız. Gerek AÖF sınavlarında gerekse girdiğiniz bütün sınavlarda yüksek notlarla size alacağınızı vaat ediyor diyebiliriz. AÖF hadis videomun altına bakın. Duran Atmacı hocam ne yazmış? Allah razı olsun hocam. Gerçekten özellikle konunun anlaşılması için farklı farklı şekillerde sorularla destekliyorsunuz. Nezih bir anlatımla rahat bir anlaşılma sağlıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Allah'a emanet olun demiş. Nasıl ki videolarımda testler varsa arkadaşlar, burada da bölüm sonunda yine testler var. Sarmal mantıkla hazırlanmış, kolay, orta, zor düzeyinde ÖSYM tarzına uygun olup benim orijinal sorularımdır diyebilirim. Evet, burada gördüğünüz gibi testler gelecek. Konunun arkasında 20'şer sorudan oluşan ÖSYM tarzı Arif Hocam sorularıdır. AÖF Din Sosyolojisi altına bakın Veysi Muğlu hocamız neler yazmış. Hocam Allah sizden razı olsun. 2 üniversite okuyorum ve sınavlar üst üste ağır geliyor. Sizin bu faydalı çalışmalarınız olmazsa dersleri geçemeyeceğim. İkinci sınıfım, son bir yıldır sizi takip ediyorum ve onur belgesi aldım. Teşekkür ederim demiş. Ben de onu tebrik ediyorum.
Okumaya az, zamanım az diyen okuyucularımız düşünülerek kitapta gereksiz bilgi ve tekrarlardan büyük ölçüde kaçınılmış, kitabın hacmini küçük tutulmuştur diyebiliriz. Nasıl ki videolarımda öyleyse kitabımda da aynı uslubu kullandığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Ahmet Çağır hocamız ne demiş? Hocam emeğiniz çok büyük. 100.000 takipçiniz olur inşallah. Temlik temlik dediniz, üstünde durdunuz. Mülakatta benim temlik kelimesini söylememi beklediler ve sayenizde söyledim. Yoksa hiç aklımda yoktu. İyi ki gitmeden sizin mülakat videolarınızı dinledim demiş Ahmet Çağır hocamız. Evet arkadaşlar, en çok zorlanılan konular, önceki yıllarda çıkmış sorular en ince detaylara kadar incelenmiş, belli bir mantık çerçevesinde bunlar bu kitabın içerisinde sıralanmıştır. Buradaki konular aynı bu arkadaşımızın dediği gibi çıkma ihtimali olan konulardır hocam. Bunlar zaten müfredattaki konulardır. Mustafa Yücel kardeşim bakın ne demiş. Sizin sayenizde konularım yetişti. Anadolu Üniversitesi kaynakları çok karmaşık. Allah sizden razı olsun demiş. Bu notlar sayesinde konuları rahatlıkla ulaştıracaksınız. Zaten 350 sayfalık bir kitap diyebilirim. Goncagil Çiçek ne demiş? Videoyu dinlemeden beğenmektir emin olup güvenmenin adı. Allah Celle Celaluhu razı olsun demiş. Bu da benim videolarımı dinlemeden hemen beğenen kardeşlerimden. Bu kitap hayır dua almak için hazırlanmış olup eserimize güveniyor ve herkese ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Merve Akman ne demiş? Hocam biz fani AÖF'lileri yine çok mutlu ettiniz. Siz de mutlu olun inşallah demiş. Sadece bir sınavlık değil, bu alanda yapılan her sınavda elinizin altında olması gereken bir başucu kitabı olması bu kitapta hedeflenmiştir arkadaşlar. Yaren 18 ne demiş? Hocam sen daha önce neredeydin? Keşke daha önce yapsaydın bu videoları da. Mükemmel. Allah senden razı olsun demiş. Rabbim senden de razı olsun Yaren kardeşim. Hiçbir şey için geç değil. Evet, bu kitap inşallah yolunuzu açacak. Nebiye Coşar ne demiş? Arif hocam iyi ki tanımışım. Allah razı olsun. Paylaşımlarınız iyi ki varsınız. Allah sayılarınızı arttırsın. Ramazan ayında bu kadar insanın duasını aldınız. İnşallah Rabbim razı olsun demiş. Güneş olmasa dünya, toprak olmasa ağaç, sen olmasan ben bir hiçim. Biz birlikte varız arkadaşlar. AÖF kelama giriş hızlı tekrarda bakın Gülşen hocam ne demiş. Hocam size nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Yardımlarınızla derslerimi kolayca geçtim. Siz bizim işimizi kolaylaştırdınız. Allah da hem bu dünyada hem ahirette sizin önünüzdeki bütün engelleri kaldırsın. Allah size hayırlı, sağlıklı, bereketli, huzurlu bir ömür versin. Allah ilminizi arttırsın. Bu videolar ahirette size bir kefe dolusu sevap olarak geri dönsün demiş. Rabbim ondan razı olsun. Amin diyorum duasına Gülşen hocamın. Evet arkadaşlar, bu kitabım DHBT hazırlık sorularla öğreniyorum kitabım sınavlarda işinizi kolaylaştıracak. İnanın bana dua edeceksiniz.
Sipariş vermek için tüm adaylar için bu kitap renkli hazırlanmış, büyük boy, detaylı ve sipariş için telefonunu da söyleyeyim. 0505 979 88 88. Sipariş linkini de, sitenin linkini de aşağıya vereceğim. Oradan da rahatlıkla sipariş edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.